Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Tahmina. Benim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ve bugün Migros alışverişi göstereceğim. Neler aldık arkadaşlar? Hiçbir şey yani fazla almadık ama fiyatı bakın kaç para tuttu. Böyle iki bin iki yüz liralık alışverişi. Bakın arkadaşlar. Bugün böyle kaçıncı bugün gün? on Eylül. on Eylül bakın fiyatları böyle. Sizi yavaş yavaş göstereceğim. Siz bu sonra stop yaparsınız, bakabilirsiniz. iki bin iki yüz yirmi liraya neler aldık? Şimdi beraber bakalım. Ve okul başlıyor. Ve böyle A dört e, kağıt aldık. O her zaman lazım oluyor. Ondan sonra, ondan sonra kerama kalemlik aldık. Ve pişirme kağıdı aldık. Ondan sonra streç film aldım. Migros'un en uygunu. Ondan sonra böyle okul için hazırlık, böyle şeyler aldık. Albüm aldık. Hepsi Migros'tan aldık arkadaşlar. Böyle silgi aldık. Çöp poşeti aldık. Milk aldık. Çöp torbası aldık. KitKat aldık. Bu e, okulda etkinlikler oluyor. Böyle lazım hamur oluyor. O yüzden hemen erkenden biz aldık. Ve tabii ki de kalem aldık oğluma. Ve tükenmez kalem aldık. Böyle peçete aldım sofra için, masaya. Ve böyle ne bu? Yapışkan aldık. Böyle dört adet var içinde. File aldık. Oğlumun işte okul için. Ay bu tatlı deftere bakın. Kedişkolar var. Bir tanecik kaldı. Keşke daha fazla olsaydı. Ben daha fazla alsaydım. Böyle. Oy. Biz gittik, sadece üç defter kaldı bu arada. kırk yapraklı. Böyle silgi aldık. Faber-Castell. Ondan sonra hmm, tabii ki de oğlum böyle kendine sakız aldı. Ben bir de görmedim. Ben de bunu aldım <laughs> kendime. Ve bunu da aldık. Abur cubur. İkinci poşete geçelim arkadaşlar. Burada da buzdolap poşeti. Bu nedense açılmış. Neyse. Ondan sonra Domestos aldık. Yüzey temizleyici. Çok güzel kokuyor. Kokladım. Ondan sonra aldım. İlk defa prova yapacağım. Sulu boya aldık okula. Ee, pastel boya aldık.
Ondan sonra Kerem'e lazım oluyor bu makas. Ondan sonra yumuş sprey aldım. Bakalım denemek istiyorum. Burada yazıyor giysiniz, giysileriniz, giysileriniz, eviniz ve yıkaması zor eşyalarınız için bu böyle sprey kokulu. Ondan sonra Fairy aldık. Ee, sakız olmalı. Bubblegum. İkinci. Aa, şuna bak, ikisini almış. Aa, ondan sonra Elidor aldım. altmış sekiz lira oldu Elidor bu arada. Ve kırılmayan böyle cetvel aldım Kerem'e. Bakalım okula. Milk aldık. Bizim arabaları duyuyorsunuz. Ondan sonra Haribo aldım ben kendime. Ve böyle KitKat aldım. Ve gene tükenmez kalem. İki tane aldık çünkü uygun fiyatlı. Ve bu bitti. Ve devamı burada kocaman poşete <laughs> yer alamayan. Bu da böyle kelebekli bir yastık aldık. Bakalım nasıl visko yastık. Eğer güzelse Kerem'e de alacağım. Çok iyi yani görünüyordu. Ve böyle havlu aldık. Sonra şey mutfak havlusu. Ve arkadaşlar koskoca yani bir yıllık tuvalet kağıdı aldık. kırk tane rulo burada var. yüz altmış sekiz lira tuttu. Bence çok ekonomi ve üç, e, şey katlı tuvalet kağıdı. O yüzden arkadaşlar bakın çok kocaman kırk tane rulo ilk defa alıyorum. Bakalım kaç yani ay bize yeter. Ben düşünüyorum <laughs> on iki ay güzelce yeter. Ve arkadaşlar bakın fiyatlar böyle, hiçbir şey almadık. İki poşet yani sadece aldık. iki bin iki yüz lira tuttu. Aa, işte bir de uygun şeyler aldık. Kırtasiye falan filan, o kadar yani normalde para tutmuyordu eskiden ama şu an gerçekten çok fazla para tutuyor. iki bin iki yüz lira yüz dolar tuttu yani bu aldıklarımız. Yani fiyatlar fena. Ben iki ay burada yoktum ve fiyatlar o kadar değişti, o kadar farklı oldu. Her şey, giyim yani dersin pahalı oldu, market ürünleri pahalı oldu, yemek, içmek çok pahalı oldu, etler yani dışarıda kafeler de çok pahalı oldu. İki ay yani ben yoktum yani altmış gün içerisinde o kadar fiyat farkı yani imkansız bir şey yani ve normal değil yani bir ülke için. Çünkü kışın pahalandı, Şubat ayında çok pahalandı. Ondan sonra tekrardan pahalandı ve ben gittim tekrardan pahalandı ve inanılmaz kötü bir durum.